Bakın, AKP yönetimi ve şeyhleri bu ülkenin, dünyanın kaderiyle oyun oynadıkları için dünya genelinde bir kararla idam kararları çıkarılacak. Hem destekçilerinin hem de AKP'nin hem şeyhlerinin hem destekçilerinin. O zaman ülkenin bütünü gidiyor. Bakın 1993'te Siirt Tiro'da, iyi dinleyin, dünya genelinde cepheler teslim ediliyor ve tek bir cephe kalıyor, Türkiye. Türkiye ve son cepheyi de Türkiye bakın. Hatta o gün için inzivadaydım. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesiliyor şu. Şu kesildiğinde burada cayır cayır yanmaya başladım. İnzivayı bıraktım. Sayın Cumhurbaşkanımıza gidin sorun yani. O doğru söylüyor diyecek bu adam. Kimse doğru söylüyor diyecek. Her neyse. Sultan Memduh Camisi'ne gittim. Rahmet kesiliyor. Dünya genelinde cepheler ehli küfre teslim olmuş. Tek bir cephe kalmış. O da Türkiye. O esnada manevi bir krediye ihtiyaç var. Yani manevi Cenab-ı Allah'ın rahmeti. Sultan Memduh Camisi'ne bir girdim. Baktım hepsi cübbeli, sarıklı, mübarek Mehdiler, kutuplar. Mala mülke secde etmişler. Aklını şeytana kiraya vermiş yaratıklar. Şunlar. O esnada bir baktım bir kenarda acizane halini Hakk'a arz eden birini gördüm. Hiç tanımıyoruz birbirimizi. Seyda yap duanı dedim. Peygamber Efendimiz gerçek varislerinden. Hayran dedi, ben aciz, günahkar bir insanım dedi. Seyda dedim, yap duanı dedim. Tekrar tekrarlayınca dost dostu düşmana teslim eder mi? Düşman dediği aynı medresede okumuş. Mele Bedri. Şeyh Bedrettin, Şeyh Hafız'da Mele Burhan, Şeyh Müşerref. Hocaları Mele Bedri Siirt Merkez Camisi'nde, Ulu Cami'de, soyadı Sancaktar, hatta kitapları var. 4 tane talebe yetiştiriyor. Su aynı su. Niyet neyse ona dönüyor. Dost dostu düşmana teslim eder mi dediği aynı medresedeki aynı arkadaşlar. Ben de o esnada dedim, Seyda dedim, dost dostu darda bırakırsa ilahi huzurda hesabını veremez deyince gözlerinden yaş aktı. İlahi huzurda hesabı. Rabbi yensir ve le tuansir seyil aleyna bi fadlike ya müessir dedi. Şu sistem durdu. Cenab-ı Allah rahmeti geldi. O esnada inziva bitti. Dünya genelinde cepheler ehli küfre teslim olmuş. Hani size dış güçler diyorlar, yalan söylüyorlar. İç güçler bizi yiyip bitiriyor. O esnada işte Türkiye hakikat açıklansa herkes kendi aslıyla, özüyle buluşuyor, derdine derman buluyor, hakla bütünleşiyor. Aracı komisyonlar kalkıyor. Ve mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da methedilen gerçek özgürlük savaşçıları çıkıyor Türkiye'de. Yıl 1993. Ve o esnada hatta gizliden rahmetli Necmettin Erbakan'a haber gidiyor. O dönemde Refah Partisi milletvekili Siirt Tilolu Şeyh Ahmet Aydın da olayları biliyor. Siirt Tilo'da ahir zamanda beklenen genç çok büyük keramet ve alametlerle çıktı. Asırlar ötesinden övgüyle bahsedilen manevi emanetler kendisinde olan Risale-i Nur'da övgüyle bahsedilen. O zaman diyeceksiniz bunlar 15 Temmuz olaylarında bunları yapmış bilerek bu gizledikleri hakikatle neler yapmadılar ki? 3 kuruş dünyalık bir anlık zevk-i sefa uğruna. Neyse gizliden haber gidiyor. Rahmetli Necmettin Erbakan da gelsin aramıza girsin. Ne istiyorsa verelim. Ne istiyorsa verelim. Üç hilalin bekçileri demek peygamberlerin mirası demek. Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda doğruluğun simgesidir. Bu dost doğru. Yani bu Müslümanlığın simgesidir. O yüzden İslam ordularının sancağında bazısı nefret ediyor MHP'ye ait diye. MHP'ye ait değil. MHP'den önce İslam orduları vardı, sancaklarında bu simge vardı. Aralarına yani normalde makama mevkiye gidersen, yani peygamberlerin mirasına sarılanlar makama mevkiye giderse ne olur? Kıyamet kopar. O zaman diyeceksin bu kadar Mehdi, kutuplar hepsi cübbeli, sarıklar, dünya liderler, bunların hepsi bu sistemin içinde. Buradalar onlar. Şayet bunlar buraya zerre miktar din, iman, vicdan, merhamet olsa hakikati açıklarlardı. Neyse halktan hakikati gizliyor, ehli küfre boyun eğdirmeye çalışıyorlar. O esnada hayat taşıyan kablo kopuyor. Manevi boşluk, bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açılıyor. Bu sefer ehli küfre boyun eğdiremiyorlar. Ehli küfre kurban olarak veriyorlar. Ve bütün halka kötülüyor. Tarikat, cemaat, örgütlere imkan veriyorlar. Bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek isteyenlere. Ve büyük bir savaş başlıyor bu ülke ve bütün insanlık adına. Allah rızası için bir yerler yapıyoruz, sizin sadakalarınızı veriyoruz. Burada şeriat var, hakikat var, marifet var. Yani hak ettiğinizi bulmayasınız, üstünüzdeki mebal kalksın, yeniden bütünleşecek diye. Buraları size dağıttırdılar. Her yere.
En son Alanya'daki yere el vurmayın dedim. Bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Bunu biliyorsunuz. Bu da bu afişlerde geçiyor. Yani Zeydan Karalan'ı cezaevine aldılar da ileride onu yaşatmaz, öldürürler. İzni iptal ettirdiler ya. Vali Bey'in verdiği medya dosyasının iznini iptal ettirdiler. Zeydan Karalan'ı çok kişi uyardı. Ha bakın burada bak. Bu afişlerin görmesini engellediler. Adana Valiliği medya dosyası. Çünkü bu afişleri gördüğünde 2021'de halk araştıracaktı. Bütün Türk milletinin geleceği ve istikbaliyle nasıl oyun oynandığı tespit edilip maddi manevi çöküş duracak. Hatta doğudaki deprem dahi duracak. Siz hep bahaneleri hakikat olarak görüyorsunuz. Bakın, bakın buradaki izni iptal etmişler. Yer burası Adana İnönü Caddesi. Ya diyeceğim burayı kimler yağmalatmış, hangi puştlar var işin içinde. Ha. Gördünüz mü? Neymiş? Pandemir'dan dolayı sokağa çıkma yasağı. Halbuki sokakta herkes cayır cayır geziyor. Bakın. Tarihine de bakın yani 2021 Adana işte 4-4-2021 tarihini gördünüz mü? Ve bu dosyanın üzerine trilyonluk bir servet döndü, benim infazım verildi. Benim değil, kendi infazınızı veriyorsunuz. Kafası kırıklar. Şehitlerimizin ahıdır sizi ve bütün dünyayı yok ediyor. 1993'te Siirt Tiro kasabasında gizledikleri, yani inzivaya giriyorum, gizledikleri bir hakikatle son manevi seti Salim Süleymancılara açtırdılar. İpin ucu yine Siirt Tiro'ya geliyor. Ne demek oluyor? Bu ülkeyi, bütün insanlığı yok etmek isteyen bütün örgütlere imkan buradan verilmiş. Siirt Tiro'da. Ve bir savaş başlıyor. İyi dinleyin olayları. Adana'nın Tekir Yaylası. Bakın. Bu normal bir rapor değil ha. 4. İhtisas Kurulu'na ait. Bakın göstereyim size inşallah. Benim gözlerim net görmüyor. Benim son kullanım tarihim geçmiş. Nevşehir Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı'na işte tarih. Ben diyor açıklama yapamıyorum. Neden? Tehdit zoruyla bu rapor veriliyor. Nedeni Sıdıka Tamer'in ölümündeki sır gizemi ortaya çıktığında Türkiye değil dünya ayaklanıyor. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyinin mürüdü. Bunu bir kullanıyorlar. Eshab-ı Kehf'te toprak diri diri yutuyor. Safiye Hanım biliyor, Ercan biliyor. Çevremdeki insanlar biliyor. Sıdıka, Arap Ocağı'nın talebeleri hepsi biliyor. Ama başlarına ne geleceğini bilmiyor. Bu olayları bilenleri satın aldılar. Satın alamadıkları, tehdit zoruyla susturamadıkları gerçek vatanseverlerin katliamını da size yaptırdılar. Neyse orada iğrenç bir oyun oynandı. Benim ailemin de desteği alınaraktan Sıdıka'ya cami hocası ve müftü arayı oradakilerle buna, oradakilerin bütünüyle rezillik yaptırın.
Bu yok edici enerji Allah'ın azabı. Bu oraya geldiğinde bu vebali kaldıramaz. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilir. Hepsi de bu suça ortak olduğu için bunu öldürürken hepsi size yardım eder dediler. İki kurşun yarası aldım. Siz diyeceksiniz bunlar hangi dinin mensupları, Müslüman olmadıklarını biliyorum yani. Müslüman olan böyle bir iğrenç olay yapamaz. Ondan sonra iki kurşun yarası alıyorum. Geçmiş konuşmalarda hepsi var. Ve öyle bir vahşet sergiliyorlar. O daha sonra da yaralıyım. O mescide geliyorum. Bu sefer Sıdıka'ya yemeğimin içine ilaç kattırıyorlar. Yukarıdan gelip kafama sıkacaklar. Mehmet Doğan, işte oranın fen işleri, şu bu bilmem ne. MHP de var işin içinde. Hepsi var yani her yerde siz bizi yok etmeye kalkarken hepiniz varsınız 3 kuruş için. Neyse oradan yukarıdan geliyorlardı. Aynı anda bütün Allah yolunda şehitler, mübarekler, hatta Hacı Bektaş Veli Hazretlerini bile tanımıyordum. Büyük bir Allah dostuymuş. O gün tanışmak nasip oldu. Evladım çabuk buradan çık, Hacı Bektaş'a gel dedi. Beni ziyaret et, selamete çık. Neyse pusuda da aynı olay oldu garip. Yüzüme su serpiştiriyorum. Bir kutu uyku hapı katmış. Yukarıdan gelip kafama sıkacaklar. Neyse oradan Nevşehir'e gittik. Nevşehir'e gittik. Birdenbire 98 depremini hatırlayanlar aynı şekilde canlarınız gitmeye başlayacak. Görürsünüz yavaş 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 ölüme doğru gidiyorsunuz. Bir uğultu geldi. Kahvaltıda yerimi terk ettim. Namaza durdum. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle dursun yoksa bunun canını alacaklarını biliyordum ben Sıdıka'nın. O esnada da köpek gibi gebereceksin. Şu nefsi emmare, şimdi onu göstereceğim. Şimdi olayı incelemek gibi geliyor. Bu adam namazın üstünde, başında takke, elinde tesbih. Ve Sıdıka Tamer'e hiçbir ilaç verilmeden boynu 10.000 ton gücünde kırılmış. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda bunu araştırıyorlar. Ve bu kişinin insan gücünün dışında bir güçle öldürüldüğü ortaya çıkıyor. Yani insanın gücünün 100 katı bir güçle öldürüldüğü ortaya çıkıyor. Hatta ben namazın üstündeydim. Allah yardım etsin, ben kimseyi günahlarıyla yadırgayamam. O sadece bir can. O canı görür. Ne yaparsa yapsın biz size acırız. Yani bize kötülük yapanlara aslında biz acıyoruz. O yüzden susuyoruz. Bu bağırıp çağırmam, küfretmem bile acıdığımdan dolayı. Namazın üstüne baktım, bana elini uzattı. Gözünden bir tane yaş attı. Yardım et gibisine bağlandım çünkü hüküm şeriatın hükmüdür. Bitti. Zaman süreci bitti şu. Gittim boğazını falan öfeledim. Gelmedi. Can gelmedi.
Ben namazın üstündeyken bunların dediğini yaptı. Şeyh Bedrettin Aydın'ın, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin dediğini yaptı. Neyse ben öldürdü dedim. Ben diğer ismi Ene. Ondan sonra tehdit zoruyla rapor verildi ve bu raporlar sahte. 2004'te İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda Sıdıka Tamer'in benim öldürmediğim insan gücünün 100 katı bir güçle katliamı oldu. Yani benim öldürme durumum yok. Vücudu paramparça edildi. Vücuduna bir gram ilaç çıkmadı. Meleke hali yok olmuş. Meleke hali şu. Yani bir insanın meleke halinin yok olması ve feci şekilde can vermesi. Boğularak ölmüş, boynu kırılmış ama hiçbir debelenme yok. Çünkü meleke hali yok ilaç verilmeden. Hemen devreye giriyorlar. Tehdit zoruyla 32'ye 1 ceza ehliyeti yok raporu veren FETÖ'cüler. Olay inceleme ekibi FETÖ'cüler. Olayları örtbas eden FETÖ'cüler, raporları veren FETÖ'cüler, olay AKP yönetimi ve şeyhleri. Ve Diyarbakır'da gece saat 2 sularında cesedin yerini değiştiriyorlar. Bakın bunun cesedinin yerini değiştiriyor. Çünkü şu olay normal değil. Şu an dünya, yani şu an hepinizin hayatı tehlikede diyorum. Bakın şu cehennem deresinde bak kolları, ayakları, yüzü. Bunun net olan fotoğrafları beni cezaevine aldıklarında benim eve girip imha ettiler. Nedeni ise bakın göstereyim. Şu nefsi emmare denen canavar insan, yani bütün tarih boyunca Allah dostlarının korktuğu insan gücünün 100 katı bir güç ve bu şeytani güç. Ademoğullarını şeytani güçlere teslim ettiler yani şu an. Burada bağırmamın nedeni o. Bakın göstereyim. Sonra Adana Şakirpaşa'da ısı sanayisini kurdum. Bakın göstereyim. Adana Şakirpaşa'da ısı sanayisi. Bakın burada. Bu ısı sanayisini kurdum. Ceza ehliyeti yok raporu verilmişti. Yurt dışına büyük ihaleleri alabilmek için mecburiyetten ve çaresizlikten bu ısı sanayisini babamın üzerine yapmak zorunda kaldım. Bu raporlar FETÖ'cüler tarafından profesyonelce düzenlenmiş ve İstanbul Adli Tıp Kurumu tarafından. Yani bu raporu alabilmek için trilyonluk servet veriyorlar cezaevinden kendilerini kurtarabilmek için. Ama ben cezaevinde kalıp konuşursam bu olay ortaya çıktığında bunlar o gün için idam edilecekti. 2006'da rapor veriliyor. Bakın İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndaysa Sıdıka Tamer şeytani güçler tarafından katliam oldu. Yani benim değil. Bunlar hocaların dediğini yaptılar. Neyse Adana Şakirpaşa'da ısı sanayisini kurdum. Isı sanayisini kurdum burada.
Bunların 1993'te gizlediği sırrı Cenab-ı Allah 2008'de Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etti. Ayalısı denge alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Bu gizlenen hakikati ortaya çıkarın. Bu toplum, bu cemiyet aslıyla özüyle buluşsun. Şu sistem dursun. Bu ülke ve bütün insanlık kurtulsun. Çünkü hak kazanmış kişiyi bütün Türk milletine katlettirmek istiyorlar. Bütün Türk milletinin katliamı. Halbuki bütün Türk milletinin katliamı olursa insanlığın katliamı olur. Çünkü bütün dünya Cenab-ı Allah'ın rahmetine muhtaç. Çok iğrenç bir oyun. Yani şeytanın dahi cesaret edemeyeceği Nemrut ve Firavunların 100 katı olan bir sistem. Çünkü onlar görünen düşmandı. Bunlar güzellik maskesine bürünüyor ve günahkar insanlar münafıkları, zalimleri besliyor şunları. Bunlar da sizi yok etme hakları var. Biz de Allah rızası için sizi yok edemesin diye set oluyoruz. Bu sefer yerlerimizi size dağıttırıp bizi katlettirmek istiyorlar size. Ve Türkiye'yi dünyanın hedefine katabilmek için. Ama benim katliamım olmadı. Bütün Türk milletinin katliamı da olmadı. Garip olan bir şey var. Bu olayları bilen milyonlarca insan var. Ve kendileri sevdikleri gitmeye başlayınca yürek acısıyla, tehdit zoruyla, parayla susturdukları insanlar konuşunca dünya genelinde bir alarm verilmiş olacak. Diyecek ki ne? Dünya diye bir gezegen kalmıyor. Ve 100 katı bir güçle dünya yok oluyor diye dünya bu hale geldiğinde bakın Türk milletinin üzerine nasıl bir vebal yüklediler. Bakın. Ondan sonra dünya genelinde bir kararla burası alarm verdiler. Türkiye'de bir adam vardı. Gerçek bir Muhammedi, gerçek bir Müslüman. Bütün Türk milletinin namus ve şerefini koruyor yani. Bu ülke insanlık adına 5 yıldan fazla oldu. Her şeyi anlattı bu adam. Türkiye'de orduyla mı korunuyordu diye baktıklarında bakacaklar, lan böyle bu işte bir yanlışlık var. Bu adamın bütün özgürlüğü elinden alınmış. Zırhlı deli olarak gösteriliyor. Burada Adana Valiliğin 4 tane medya dosyası, terörle mücadele savcılığında 20'den fazla dilekçe olaylarla ilgili dosya var. Suçüstü savcılığı dahil. Bakanlıkta 25 tane dosya var. Ve koskoca ülkenin namus ve şerefi ayaklar altına alınıyor. Şehrin göbeğinde böyle büyük bir eylem yapılıyor. Bu adamın özel eşyaları, bilgisayarı yağmalanıyor ve bu adam tezgaha düşürüp öldürülmek isteniyor. Bir geriye dönük araştıracaklar. Adana Şakirpaşa'da 4 tane hayali dosyayı hazırlayan, burayı yağmalayanlar çıkacak. Bakın şu, burada gece gündüz beni öldürmeye kalktılar. Kullanılan kitlelerin pisliği çıktı. 300 kişiye operasyon yapılacağı yerde operasyonu bize yaptılar. Bakın. Bütün olaylar kendiliğinden çıkacak.
Çünkü tarih boyunca çıktı yani. Çıkmak zorunda, yoksa bu ülke bütün insanlık yok olacak. Şu an şeytani gruplar Türkiye'yi ve dünyayı teslim ettiler. Akıbetiniz de adresiniz de belli. Sıdıka Tamer'in adresi yani. Ha, bu işin şakası olur. Gece gündüz bakın saldırıyorlar. Devletin birimlerinden engelleniyor yardımlar. Sonra dört tane hayali dosya hazırlıyor. Beni cezaevine alıyorlar. Cezaevine aldıklarında buna iki tane arkadaşıma diyorum, Siirt Tiro'ya gidin. Orada Şeyh Bedrettin Aydın var. Söyleyin bu savaşı bitirsinler. Yani hakikati gizlediğiniz bu hakikati açıklayın. Açıklayın. Bu sistem dursun. O zaman 15 Temmuz olayları da duruyor. Ve Türkiye maddi manevi tahribat duruyor. Dünya genel, Suriye dahil. Suriye dağıttılar, ne oldu? Geldi başımıza bela oldu. Yani demek istediğim, arkadaşlar büyük bir sevinçle gidiyorlar. Dosyaları hazırlayan terör örgütü PKK ve FETÖ'cüler. Değil mi? He. Raporu kime hazırlattılar? FETÖ'cülere hazırlattılar. Düşünün, burada elinize geçsem diri diri beni toprağa gömeceksiniz. Aslında siz bizim değil, kendi hükmünüzü veriyorsunuz. Fatura birikti birikti, bir sefere mahsus gelecek. Ih diye hepiniz toplu bir şekilde gideceksiniz. Bakın bu dilekçe darbeyi durduruyor. Neyse arkadaşlar, dosyaları hazırlayan FETÖ'cüler, terör örgütü PKK telefon açacaklar. Recep Tayyip Erdoğan'a 4 tane hayali dosya iptal olacak. Mustafa abi çıkacak. Gerçek suçlular cezalandırılacak diye bekliyor. Şeyh Bedrettin biz karışmıyoruz diyor. Cezaevinde işkencelerle öldürürsün diyor. Mele Beşir Allah'tan korkun diyor ya. Siz bunu cezaevinde işkencelerle öldürtürseniz Cenab-ı Allah bunu bize bırakmaz. Bizi helak edeceksiniz. Siz bile dara düştüğünüzde bu adamdan yardım istiyorsunuz. Biz karışmıyoruz diyor. Bakın bir telefon, 4 tane hayali dosya iptal oluyor. 15 Temmuz olayları duruyor. Darbe duruyor. Ve adını sinsilere asıl pislikler temizleniyor. Adalet, hak ve adalet yerini buluyor. Ve arkadaşlar şaşırıyor. Lan diyor, biz teröristlerden korkuyoruz. Teröristler meğersem bunlarmış diyor. <laughs> Yani kumanda merkezine gelmişiz. Adana'ya sağ salim geldiler diye şükrediyor. Onlar da susmayı tercih ediyor. Bakın beni cezaevine almışlar. 2010'da işkenceyle öldürttürebilmek için hayali dosyaları hazırlatıyorlar. Terör örgütü PKK'ya. Bakın burada. Suriye'de doğuda askerlerimizin hükmünü verenler, Adana Valisi, Emniyet Müdürü ve yardımcıların hükmünü veren kişiler, Adana İnönü Caddesi'ndeki yeri yağmalayan kişiler, 2009'da 4 tane hayali dosyayı hazırlayan kişiler.
Yani sizin zerre miktar aklınız yoksa dışarıdakilerin vardır, hiç merak etmeyin. Ondan sonra çıktım, bu devlet benim devletim. Bakın işkencelerle öldürttürmek istediğiniz adam. Namusunu, şerefini ayaklar altına aldığınız adam. Ve hükümler açıklanıyor. Diyorum ki ne, 1993'te Siirt Dilo'da gizlediğiniz bu hakikatle bu ülkenin, dünyanın kaderiyle oyun oynadınız. 100 tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını bilerek yaptınız. Bu şehitlerimizin ahı sizi ve dünyayı yok etmesin diye son bir yer yapacağım. Buraya da el vurursanız bütün dünya maddi, manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Yani bütün Türkler. Orayı dağıtıyorlar. Adana'da nefes aldırmıyor. Hatay'ın Ersin ilçesinde tezgaha düşürüp öldürmek istiyorlar. Geri dönüyorum. İki tane akıl hastası Cemil Taş, Celil Taş'ı kullanıp beni tezgaha alıp öldürmeye çalışıyor. O hasta halimle kelimeleri bile karıştırmama rağmen çok şükür Cenab-ı Allah her yerde rahmetiyle muhafaza etti. Burada bile insanlık dışı bir vahşet sergileyip şimdi koskoca bir ülke kendi namusunu, kendi şerefini, kendi dünyasını, kendi ahiretini yok eder mi? Alın size hakikat. Yarın dünya, bakın ben değil, dünya diyecek ki ne? Lan köpekler bu kadar mı aç kaldınız? Kendinizin, sevdiklerinizin, bu ülkenin, insanlığın hükmünü verecek, dünyanızı, ahiretinizi yok edecek kadar mı aç kaldınız? Bütün şehitlerimizi feryat ettirip Cenab-ı Allah'ın öfkesini üstümüze çekip kendinizin de bütün insanlığın da hükmünü verecek kadar mı diyecekler. Burada Allah aşkına, Muhammed aşkına yetirsin diyorum. Bu akıl hastaları bu ülkeyi ve dünyayı yok edecektir. Bugün bile AKP, iyi dinleyin, ellerinde bakanlıkta dosyalar var. Lan oğlum acilen bu pisliği temizleyelim. Bu pisliğin sonu ipin ucunda biz varız. Çünkü millet konuşur, ayaklanır. Dünya genelinde bir kararla bizi idam ederler. Bu pisliği temizlersek hak ve adalet ise bu adam ne diyor? Ya Müslümansanız Allah aşkına, Muhammed aşkına gelin. Değilseniz yolumuzdan çekilin. Allah için, bu vatan için bir şeyler yapalım. Dünyalık olarak ettiklerin ahirette hesabını ödeyin. Yoksa bu ülke alt üst olur. E siz ne yapıyorsunuz? Biz seni burada yok. İlla seni öldüreceğiz. Burayı yağmalayacağız. Ne yaptınız? Ben öldürebildim mi? Yok. Burayı yağmaladınız mı? Yağma. Bu puşlara bir de bize küfür ettiriyorlar. Akıllarınca pisliklerini bizden temizleyecekler. 35 yıl boyunca ben niye sustum biliyor musun? Hepinizin çoluk çocuğu var. Hepiniz her şeyinizi kaybedeceksiniz. Ama benim kaybedecek bir şeyim yok ki. Çünkü ben kaybedecek bir şey bırakmadım kendimde. Hayallerimi, umutlarımı, her şeyimi, sevdiklerimi geride bıraktım. Allah için, bu vatan için.
Ölümüne neyim varsa mücadele verdim. Ben bugün ağlasam, yani bugün ölsem arkamdan ağlayacak kimsem yok. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Sizin kaybedecek her şeyiniz var. Bu dert benim değil, hepimizin. Siz benden fazla gayret göstereceğiniz yerde şimdilik bekliyorsunuz ve felaketler başlayınca olayları bilenler en fazla da Tarsus bölgesinde o kadar insan var ki, çünkü Tekir'de Tarsuslular çoktur, samimi olduğumuz kişi. Olayları anlatmaya başlayınca dünya şoka girecek ve dünya genelinde bir kararla AKP yönetimini, şeyhlerini, destekçilerini idam etmek zorunda kalacaklar. O ahı alacaklar ki yeniden Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelsin. Arkadaşlar diyor abi o gün inşallah hayatta olursun. Hayatta olmasan ülkenin felaketine neden olacak. Ya zaten soracaklar Recep Tayyip Erdoğan'a. Ya bu senin hanımın memleketinde inzivaya girmiş. Orada hayrına medrese yapmış. Nasıl oluyor oğlum, nasıl oluyor? Her yerde dümbüklere, pezemeklere, din düşmanlarına, vatan hainlerine, örgütlere kurban olarak veriliyor. Ve dünyanın vaadi veriliyor. Aranıza girmiyor. Siz bu sistemde bu adamın katliamını yapmak istemiyorum. Ben ölsem ne olur? Vallahi bugün ölsem benim için kurtuluştur. Niye? Bugüne kadar Cenab-ı Allah elinize düşürmedi. Bundan sonra düşürmesin, canımı alsın. Yani günah değil. Çünkü benim bir günde yaşadıklarım sizin yani ömrünüze bedel bir bedel yaşattınız. Ha, bu pisliği temizlerseniz bir umut var. Ne? Bizimkinler biraz fazla gaflete daldılar. Genelkurmay Başkanlığı'yla birlikte 35, onun haricinde genel Siirt Tilo'dan bugüne kadar 33 yıldan beri ölümüne mücadele veriyor. İşte bizim devlet büyükleri biraz gaflet, biraz şer güçlüydü. Daha yeni haberdar oldular. Operasyonlarını yaptılar. Alanya'ya, Adana'ya, Hatay'ın Erzin ilçesine bütün hainleri yakaladılar, pisliği temizlediler diyecek yüzümüz olur ama şimdi yok. Bu bekleyiş hiç hayra alamet değil.